Ben tüm hüzünleri denemişim kendimde. Ezberlemişim bütün acıları. Bir bir denemişim bütün kelimeleri. Yeni sözcükler buldum. Sen benden gittin gideli. Sustuğum sözlerde saklıydın hep. Sakinliğimde, bakışlarımda birde. Benim sessizliğimde senin de susuşun var. Avazım çıktığı kadar susuyorum şimdi. Anlattığını anlayamadım. Beni affet. Yüze kapatılmış yüzlerce telefon, binlerce cevapsız kalmış soru. Ve pencerede bir ben, bir de fesleğen kokusu ve inadımdan olacak ara sıra evcil daralmalarım. Kalanlarla kalırmış ya aklı gidenlerin. Hep eski haberler beklemişim günlük sabah sultanlarından. Ölülerle konuşma sanatı geliştirmişim bir de. Ve ne kadarını susmuşuz konuştuklarımızın meğer. Avazın çıktığı kadar susarken sen, ben taze çığlıklar yeşertmişim sana. Oysa sen, olamadın bir yıldızın kayışı kadar dahi hayatımda. Zaman çok kısaydı bizim için, yetmedi. Ne gözlerimizden yaşı silmeye, ne de elveda demeye. Ah benim yaz ölümlerim, gencecik bir hazirana gömülen. Sen istersen bütün kafiyeleri eskitirsin lakin. Grev var oralarda, işi yavaşlatma eylemleri birde. Beş saati buluyor anlamak, bir çift iri kulağa zaman kazandırmak. Her şey sahte, her şey yalan, nasıl isyan etmez insan? Yedi yıldız koptu gökten, yedi yumruk yedim yüzüme. Bir seni sevdim ve yakalandım diye sattılar beni pazarda. Ve senin de gözün aydın. O gün sen de bir yıldız gibi gözümden kaydın.
Göğsüme zehir sürdüler ve yürüdüler gençliğimin üzerinden. Kahpe bir akşamdı, yürüdüler, canımı eze eze. Alem uykudaydı, sen uykuda, ben kuyularda. Ah toprak kokulum, sen uzaktaydın. Tanık uzakta, memleket uzakta, adalet uzakta. Gözlerimizde ölü çocuklar besliyoruz bütün gördüklerimizle. İkimiz de körüz kendimize geçince. Kahır dolu şiirler yazarken ben, buralara kar yağıyordu. Hava sertti, soğuktu. Ne senin haberin oluyordu şiirlerimden, ne birileri kahroluyordu. Fikrin ne kahpesi olmuşum, ne zamparası. Bir vicdanın kaçtır oralarda bilmem konaklama parası. Diyecek sözüm var elbet benim de. Ateş yüreğimde, sitem dilimde. Oysa ne umutlar vardı içimde. Boynu bükük kalıyor tüm sözcüklerimin şimdi. Zamanı kokutan şeytanlar mülteci diyor bana. Ne günler yaşadım ben de bu alemde. Nelerden vazgeçtim bir tek kalemde, bir ben bilirim. Durun diye bir laf var. Buyurun, siz durun. Diyecek sözüm var elbet benim de. Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es. Senin yolun belli, haritan yerlerde bir sarhoş kusmuğu gibi. Bir kurtlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun seyredin işte sahte bu şehri. Kökü iffet, dağları taklitçi dolu, meyvesi fuhuş, rahminde ben. Bu cemiyetin doğum sancısıyım şimdi.